Sevgili dostlar, rüyada cezve görmenin tabir ve yorumlarını sizlerle paylaşacağım. Rüyada kahve pişirilen cezve görmek aynı zamanda cömert ve de maddi hem de manevi açıdan böyle e, paylaşmayı seven, sevgi dolu, anladın mı? Cömert hem de maddi manevi paylaşmayı seven bir kişiye tabir edilir. Rüyada cezve gören kişinin hayatında güzel değişiklikler olacağı ifade ediliyor. Yani belki rayında gitmeyen şeyler var. Belki sıkıntı, problem, meşakkat bir şeyler var. Bu aileyle ilgili olabilir, psikolojik olabilir, iş dünyasıyla alakalı olabilir, maddi veya manevi olabilir. Bir takım sıkıntıların güzel değişikliklerle kardeşlerim rayına gireceğine, güzelliklere vesile olacağına, iyi gelişmelerle böyle hayatının daha güzel bir duruma geleceğine inşallah işaret etmektedir. Borcu vardır mesela adamın, bir değişiklik olur inşallah. Bir yerden bir kapısı açılır, bir Allahu Teala bir hayır kapısı açar. Borcunu öder inşallah, rahata erer, huzuru erer yani. Bir de kardeşlerim cezve görmek, kaynakların birçoğunda bunu gördüğüm için en başta söylüyorum. Hani cezvede kahve pişirirsin. Kahveyi içerken de kahve genelde yan, tek başına pek sarmaz. Yanında biri olacak, muhabbet, fiskos. Biz de hemen muhabbeti, fiskosu nereye getiriyoruz? Dedikodu, gıybeti. Allah affetsin. Yani bu ümmetin helakı var ya, ha bu gıybetten olmazsa başka bir şeyden bilmiyorum yani. Gıybet çok tehlikeli. Yarın mahşer günü çok başımız ağrıyacak. Gıybetten kardeşlerim çok başımız ağrıyacak. Çünkü kul hakkı. Allah-u Teala ben karışmayacağım diyor. Aranızda halledeceksiniz. Çünkü Allah'la ilgili bir hak değil, kul. O gıybetini yaptığın kişinin, o adamın, o kadın kimse onun günahını aldın, hakkına girdin. Gıybet, cezve dedikoduya da kardeşlerim e, işarettir. Dedikodu yapmaya veya dedikoduya maruz kalmaya işarettir. Şu dillerimizi dedikodudan ya bir kurtaralım ya kardeşlerim. Çok üzüldüğüm bir tabloyu söyleyeyim size. Camiye gelen, beş vakit camide cemaatle namazını eda eden hacı amcalar var. Namazını kılıp aşağı iniyor, caminin önünde banklara oturuyor. Yanına biri gelince başlıyor başkasının arkasından atıp tutmaya. Hocanın dedikodusunu yapıyor, müezzinin dedikodusunu yapıyor, cemaatten falancanın dedikodusunu yapıyor. E sonra da kalkıp ezan okununca çıkıp namazını kılıyor. Namazdan yarım saat önce geliyor ya, yukarı çıkıp bir sohbet dinlemiyor, aşağıda dedikodu yapıyor. İki kadın bir araya gelsin, fiskos muhabbet. Allah muhafaza. Dikkat edelim ya kardeşlerim.
Dikkat edelim. Bazı kaynaklarda az gördüm ama yine de mevcut tabirlerde var. Yani sağlam yorumcuların yorumları var. Cezve diyor zengin olmaya işarettir. Evet, zenginliğe, kısmete, rızka eşit e, işarettir. Kişi böyle rüyasında içi kahve dolu bir cezve görmesi, o özellikle sevinç ve mutluluğun işaretidir. Kahve içen adam çünkü mutlu olur yani. Ya canım sıkıldı bir kahve içeyim demez insan. Mutlu, keyifli bir anda eş dost biri geldiğinde böyle güzel bir muhabbet ortamı varsa hadi bir kahve yapalım der. Veya bir komşu kapını çalan bir kahveye geldim der. <laughs> Dikkat et bak dedikodu. <laughs> Ya komşu kahveye geldiyse kahve içmeye, kahve içerken hemen anlat, başla onu, Resulullah'ın hayatından bir şey sor. Mevzuyu oraya çevir yani, ne bileyim. <laughs> Evet ama içi dolu, kahve dolu cezve sevincin ve mutluluğun işaretidir sevgili kardeşlerim. Rüyada cezve görmek eve misafir geleceğine veya sevinçli bir haber alacağınıza da işaret eder. Rüyada hocam diyor cezvede böyle kahve pişiriyorum ama cezvenin taştığını görüyorum diyor. İşte bu da kardeşlerim lüzumsuz konuşmaya, gereksiz konuşmaya, dedikodu gıybete işarettir. Allah uzak etsin. Ya Rabbi dedikodudan, gıybetten, kul hakkından muhafaza et bizi ya Rabbi. E hocam diyor ben dedikodu etmiyorum ki, ben o adam olmayan bir şeyi söylemiyorum diyor. Ben o adamın yaptığını söylüyorum. Ya söylüyorsun da arkasından söylüyorsun. Yüzüne söyle de ki kardeş bak sen böyle böyle yaptın. Sen böyle böyle dedin. Demişsin, yapmışsın, o da değil. Sen gördüysen gözünle söyle. Bırak falanca anlatmış. Ne anlatırsa anlatsın, ne yapayım ben. Ama yüzüne de ki arkadaş, kardeş ya sen böyle yaptın. Bak bu yanlış ha. Bunu da milletin içinde yererek değil. Birebir bir yerde yakaladığın zaman ya ben böyle bir şey duydum senden. Ee, bu yanlış bence. Bak şöyle şöyle olduğu için bu hatalıdır. Böyle yapsak daha iyi olur. Kardeş ben seni Allah için seviyorum dersin, o da mutlu olur yani, kırmadan dökmeden. Ama öteki türlü ben zaten onda olan şeyi anlatıyorum, olmayan bir şeyi söylemiyorum ki diyor. Ulan zaten onun yaptığı bir şeyi söylemen gıybet. Benim yaptığım bir şeyi arkamdan konuşman gıybet zaten. Adamın yapmadığı bir şeyi anlatsan onun adı zaten iftira, o başka bir şey. Ki o da günah. De o ayrı bir şey.
Anladın mı? O yüzden sana bana düşmez millete puan vermek, eleştirmek. Bırak, o senin benim işim değil o. Beni ilgilendirmez, seni ilgilendirmez yani o. Evet. Ocaktaki cezve hocam, cezvenin devrildiğini gördüm diyor. Aa, bu da hayatta, günlük hayatta bir takım sakarlıklar yaşamaya, böyle küçük üzüntüler. Üzüntünün küçüğü de olur mu? Olur. Çok büyük hayal kırıklıkları, insanı perişan eden bir üzüntü, kötü haber vardır. Bir de hani üzülürsün ama çok böyle ciddi bir şey değildir yani, çok büyük boyutta. O anlamda böyle minik üzüntülü haberler alacağınıza da kardeşlerim işarettir. Cezve kardeşlerim dostu işaret eder. Bazen de böyle fal bakan falcı insanları e, ifade eder kardeşlerim. Kimi zaman da cezve görmek uzaktan gelecek bir haberin işaretidir. Bir misafirin geleceği anlamında e, yorumlanır kardeşlerim. Cezve böyle gayipten haber almaya da işaret kardeşlerim. Rüyamda cezve gördüm diyen kardeşlerim için kaynaklara baktığımda hocam şu tabiri de görüyoruz. Cezve görmek böyle bazen dedikoduya, fiskosa, bazen de hakikaten hoş sohbet için, güzel muhabbet için bir arkadaşla, bir dostla buluşup güzel bir hasbihal edeceğinize, eskileri, güzel günleri yad edeceğinize kardeşlerim işarettir. Böyle özellikle bakırdan cezve bu dedikodulardan sonra <laughs> müjdeli bir haber gelebilir anlamındadır sevgili kardeşlerim. E, tabii e, söylenti, dedikodu anlamındaki yorumlar biraz ağır basıyor. Cezvede kahve pişirdiğini görmek uzak yoldan bir haber alacağına kahveleri böyle cezveden fincana koyduğunu, misafire verdiğini falan görmek, o da yeni dostlar e, kazanmaya kardeşlerim işaret. Rüyamda bir tanıdığımın, falanca kişinin bana cezveyle getirip fincana böyle cezveden kahveyi döktüğünü gördün. O da bir yakının tarafından ödüllendirileceğine kardeşim işarettir. Allah mübarek etsin. Allah hayırlı etsin inşallah. Sizler de gördüğünüz ve tabirlerini merak ettiğiniz rüyaları inşallah yorum kısmına yazın, bize ulaştırın. O rüyaların tabirlerini de sizlerle paylaşırız. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun güzel kardeşlerim.